Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün annem yine nöbet tutuyor.
Allah Allah.
Şimdi biz babaannemlere yemek yemeye gidiyoruz.
Evet, bu arada saat kaç oldu biliyor musun Defne?
Ha?
Saat bakıyoruz. Saat 12.30 olmuş.
Evet.
Evet.
Hadi o zaman gidelim ya.
Gökçe az önce merhaba derken düştün. Bir daha de bakalım arkadaşlara merhaba.
Merhaba.
Tamam arkadaşlar biz şimdi...
Ben de düştüm kararında.
Evet. Şimdi kızlar biraz sessiz olun. Kimseyi rahatsız etmeden babaanneye kayıyoruz.
Arkadaşlar ben bir okula başladığımın uyurken bir rüyasını gördüm. O zaman dişim düşmüştü.
<laughs> Süper. Hadi çıkıyoruz şimdi. Hadi.
Hadi çıkalım çıkalım çıkalım.
Hadi bakalım arabaya, arabaya, arabaya.
Hadi, hadi arkadaşlar bir takip edin. Hoppa.
Gökçe yola fırlanıyoruz.
Bay bay gözü.
Bekleyin.
İşte arabamız şu araba.
Gel.
Evet arkadaşlar, şimdi arabamıza bindik.
Ben de yastığına.
Gökçe arkada ne söylüyorsun? Ninni söylüyor Gökçe.
Ve anneni
He. Evet. Annenin karnı tok muydu mu söylüyorsun?
Evet.
O zaman gidiyoruz. Acıktık mı?
Acıktık.
Hadi gidiyoruz.
Anne karnım acıktı. Acıktı. Aa, arkadaşlar yolumuza bakın.
Heh.
Bak yeni bir yol yapılmış.
Evet.
Minnacık bir merdiven. Kaldırım pardon.
Defne ama geri yaslansan çok iyi olur.
Hayır, ben arkadaşlarla konuşuyorum. O yüzden yap.
Ama o zaman tamam, ben de çok yavaş süreyim, tamam mı?
Hı hı.
Tamam. Babaanneye doğru yola çıktık.
Hı hı.
Ama benim şimdi ana yola çıkacağım için bunu kapatmam lazım, tamam mı? Babaannenin orada görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar babaanneme geldik ama karnım çok acıktığı için hemen videoyu durdurmam lazım. Hemen yemek.
Aa, durdurmadan koş. Gökçe. Gökçe hadi kahvaltıya gidiyoruz. Ne yapıştırdın?
Efendim.
Başka bir gün yapıştırmıştım.
Evet, babaannenin evinde de yapıştırmış.
Sen.
Hani nerede kuş? Hani?
Gel.
Baba artık bana şu peynirden alır mısın çeçil?
Aa, arkadaşlar bir şey göstereyim. Defne'nin en sevdiği peynir. Şöyle yeşermiş peynir yiyor Defne gördüğünüz gibi.
Evet, çok seviyorum.
Onu çok seviyor.
Çok mu seviyorsun?
Evet.
Gökçe düşersin, dur. Gökçe yumurtaya saldırıyor.
Hayır hayır.
<laughs> Çok acıkmış.
Ben nereye yiyorum?
Elin değmesin.
Dada yiyorum.
Ne yapıyorsun sen şimdi Defne?
Dada
Gökçe yumurtasını soyuyorum arkadaşlar.
ben de yiyorum.
Sen de yiyorsun.
Arkadaşlar şimdi yemek yemeye başlıyoruz. Kahvaltıda bir sütüm var. İnek sütü.
Evet.
Değişik.
Değişik değil, aynı inek sütü.
İnek sütü ama bu çilekli sütün kabında.
Tamam bak Gökçe de almış sütünü. Babaannesi de yumurtasını soyuyor.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yedik. Sütümüzü de içtik. Karnımızı bir güzel doyurduk. Şimdi çizgili film izleme vakti.
Evet, Gökçe hala bak şeyini içiyor, sütünü içiyor.
Çikolata yedik birazdan arkadaşlar, siz görmediniz. Arkadaşlar şimdi çizgili film izleyeceğim. O yüzden videoyu kapatacağız. Oyun oynamaya başladığımız zaman tekrardan karşınıza çıkacağız.
Götür babaanneye götür.
Görüşürüz. Arkadaşlar babaannemin evindeyiz hala. Şimdi Donat'ı oyun oynayacağız ama bu seferki biraz değişik.
Nasıl? Anlat bakalım bir.
Bu sefer robot bozuluyor.
Ha, robot kim?
Robot ben ve Gökçe.
Gökçe sen robot mu oldun?
Birimiz Gökçe oluyor, birimiz robot oluyor, birimiz değil.
Tamam, o zaman izliyoruz. Hadi oynayın bakalım.
Oynayın.
Arkadaşlar.
Ne oldu öyle, robot dondu mu? Sıra kimde?
Dede.
Sıra sende.
Don açıl, don açıl, don açıl, don açıl.
Robot bozuldu.
Aha. Aha. Robot bozulmuş.
Robot bozuldu anne, yetiş.
Robot bozuldu. Don açıl, don açıl, don açıl. Hadi Gökçe, şimdi sıra sende. Robot bozuluyor.
Ay.
Abla bozuldu arkadaşlar.
Robot bozulmuş arkadaşlar.
Çabuk düzelt robotu. Robot bozulmuş, çabuk.
Güzel güzel.
Hadi şimdi sıra sende. Don açıl, don açıl, don açıl, don açıl.
Ay.
Arkadaşlar canım sıkılmasın diye böyle oyunlar oynuyoruz kardeşimle bazı. Eve gittiğim zaman devamını daha güzel çekeceğim.
Yokmuş.
Bir varmış, bir yokmuş.
Ha.
Her zaman içinde bir varmış, bir yokmuş.
Ben duymuyorum. Ha.
Çocuğu uyutuyoruz. Söyle sen nenene. Uyudu mu?
İnge, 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 İnge.
Ha, uyandı uyandı. Yatır.
Kızlar ne yapıyorsunuz?
Evet.
Ne istemiştin sen benden?
Evet arkadaşlar, eve geldik babaannemden. Annem nöbette bildiğiniz gibi. Babamdan su baloncuğu istemiştim. O da bu akşam bize almış. Şimdi bu baloncuklarla sizler için oynayacağız. Gökçe de benimle olacak tabi. Hem de ikişer tane arkadaşlar.
İnge.
Onunki de
Arkadaşlar markette böyle Defne'ye bir şey gördüm. Bu pilli biliyor musun?
Gökçe'ninki daha değişik.
Bu pilli.
Pilli mi?
Evet, bunu açacağız şimdi arkadaşlar. Hemen açıyoruz. Gökçe'ninki de arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle düğmeli, basmalı. Gökçe'ye de otomatik aldık böyle. Bakalım içinde nasıl bir pil istiyor Defne, bir dakika. Evet, pillerimizi getirdik. Bakalım şimdi ikisini de takacağız arkadaşlar. Nasıl çalıştığını beraber göreceğiz. Görecek miyiz?
Neden patlattım?
Tamam, dur hemen takalım. Evet arkadaşlar, pillerini taktık.
Hocam.
Gökçe bak şimdi bak. Buna böyle düğmesine basıyorsun ya bak. Görüyor musun? Pervanesi dönüyor bak.
Ama bir de onun...
Defne, bu da pervaneli, görüyor musun?
Aa evet.
Bakın arkadaşlar.
Ama bu mu kabı?
<laughs> Arkadaşlar şimdi bunu kullanabilmek için bir de kaseye ihtiyacınız var. İçine dökeceğiz bunu. Ondan sonra havaya baloncuklar, tamam mı?
Tamam. Durun.
Hemen döküyorum Gökçe. Bekle, suyumuzu döktük.
Önce ben yapayım. Bakalım.
Şöyle suya bandırıyoruz bunu.
Ay.
Oley, çok güzel. Defne, gerçekten çok güzel. Gördünüz mü? Al. Al bakalım.
Ben mi deneyeceğim?
Gökçe'ye de öğret.
Tamam.
Gökçe'ye de öğret. Evet.
Bak. Şöyle batırıyorsun.
Yap bakalım. Oo, bayağı çıkıyor Defne. Ama basılı tutsan daha çok çıkacak gibi sanki. Basılı tut bakalım ne kadar çıkacak. Gördünüz mü arkadaşlar ne kadar yapıyor? Birazcık daha bandırıyoruz şöyle. Geliyor. Gördünüz mü? <laughs> Biraz daha böyle çok baloncuk yapalım. Geliyor. Gördünüz mü?
Arkadaşlar bakın burada. Bu da Elsa ile Annalı olan.
Oley, geliyor baloncuk geliyor, baloncuk geliyor. Bir sürü baloncuk. <laughs> Geliyor, daha da geliyor, daha da geliyor, daha da geliyor. Bu makine çok iyiymiş Defne, baloncuk makinesi.
Ben de var.
Tamam, hemen geliyor, hemen geliyor, koş. Çok iyi değil mi? Görüyor musun Gökçe'yi? Gökçe ablasına baloncuk yapıyor.
Aa, bizim eskiden videolarımızda vardı bebeklik balonlarımız.
Evet, ondan da çektik hatırlıyorsan.
<laughs> Bende sıra bende.
Evet. Evet, suya batırıyoruz.
Arkadaşlar akşamki sürprizimizin baloncuk olduğunu ben de bilmiyordum. Süper sürpriz oldu benim için. Gökçe'yle birlikte harika eğleniyorum.
Ben
Gökçe ablasına baloncuk yapıyor.
ablada başladım.
Sen yapıyorsun, abla patlatıyor, evet.
Evet arkadaşlar sabah babaanneme gittik. Babaannemde bir günümü geçirdikten sonra gördüğünüz gibi evimize geri döndük. <laughs> Ve gördüğünüz gibi eğleniyoruz. Baloncukları yıkalıyoruz. Arkadaşlar bu akşamki videomuzun daha sonuna geldik. Biz eğlenmeye devam ediyoruz. Gökçe su baloncuğu yapacak, ben de yakalayacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve kanalıma like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.